Gazetelerin ön sayfalarına nasıl taşındıklarını aktaracağız. Köşe yazılarını okuyacağız birlikte, detaylara değineceğiz ama birazcık da gülümsemeyi ihmal etmeyeceğiz her zaman olduğu gibi. Bize ulaşın diyelim, hatırlatmalarımızı programın hemen başında yapalım. Twitter ve Facebook'tan bekliyoruz efendim yorumlarınızı. Her haber hakkında, kendi gündeminiz hakkında ulaşın bize Twitter üzerinden et herkese günaydın, Facebook üzerinden herkese günaydın sayfasında bekliyor olacağız sizi. Programın başında lafı fazla uzatmadan gündem başlıklarına bir bakalım dilerseniz. İşte dün yaşananlardan, dün gece biz uyurken olup bitenlerden bazıları. Gündemin öne çıkanlarını, satır başlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz efendim. on üç Kasım sabahındayız. Herkese günaydın da buraya kadarlık kısımla ilgili şöyle gazeteler ön sayfalarına neleri taşımış sizlerle bir paylaşalım. Sabah gazetesi, pusuda bekleyenlere fırsat vermeyiz diyor. Başbakan Erdoğan'ın e, Arınç'la arasındaki ikili ilişki konusunda, e, daha doğrusu ortaya çıkan gerginlik hakkındaki açıklamaları taşınmış manşete. Başbakan Erdoğan Haber Sabah gazetesinin ön sayfasında. Star gazetesi manşete dava kardeşiyiz, nifak beklemeyin sözlerini çekiyor Başbakan Erdoğan'ın açıklamaları. Star, Star gazetesinde bu açıklamaları yine manşetten görülmüş, sabahta olduğu gibi Başbakan nişanına Anka mührü denilerek Aliyev Gül görüşmesinden bu ayrıntı da ön plana çıkartılıyor. on altıncı ziyaretinde Aliyev'in bu pozla birlikte İklis Enternasyonel Başkanı Papandreou oraya ektiği fidanla birlikte yansıyor kameralara, bugüne taşınmış durumda. Kısa bir tur attık böylelikle ön sayfalarda gazetelerin tamamına bakacağız. Biz ilerleyen dakikalarda ilk saatin ikinci bölümünde detaylarıyla birlikte getireceğiz ekrana. Ama şimdi devam edelim günün önemli ayrıntılarıyla. Marmaray yirmi dokuz Ekim'de açılışı yapılmıştı. Dünyada en önemli ulaşım ihtiyacını karşılayan projelerden birisi olarak da biliniyor. Pek çok iddia ortaya atıldı. Ardından ilk gün arızalarıyla gündeme geldi ama şimdi işleyiş oturmuş durumda. Ancak iki haftalık ücretsiz dönem bugün sona erdi. Marmaray'da artık ücretli dönem başlıyor. Böyle kafasını dışarı camdan bile çıkartıp bakmayanlar için sizi nasıl bir gün bekliyor bakalım. Elbette sabah serindir ama yurt genelinde hani Kasım'ın on üçü demeyeceğimiz e, hava durumu, e, hava sıcaklığı e, bize eşlik ediyor. İstanbul bulutlu bir sabaha uyanıyor. Sıcaklık değeri ise en yüksek e, derece on sekizde olacak. Bugün yirmi bir derece, yani halen güneşin tepede olduğu günler geçiriyor Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Halen hafta sonları için en azından iyi bir tatil seçeneği diyebiliriz. Peki şimdi bir gülelim, eğlenelim diyoruz. Birazcık da yumuşatalım iklimi. Bu bölümü noktalamadan önce hadi gelin buyurun neler izleyeceğiz görelim.
Cengiz Çandar bunları söyledi efendim. Önemli bir görüşme Diyarbakır'da. Ee, ben haberi sizinle paylaşırken de aynı konunun altını şu şekilde çizip bölgedeki gelişmeler, ülkedeki çözüm süreci ve Suriye'de yaşanan gelişmelerden bağımsız düşünülemeyeceğini söylemiştim. Davutoğlu'nun Irak e, yönetimine yaptığı ziyaretin ardından bölgesel yönetimle Diyarbakır'da gerçekleşecek bu görüşme önemli olacak. Gündemdeki bir diğer konu Adana Valisi Hüseyin Avni Coş'un açıklamaları. Biliyorsunuz o açıklamalar dün siyasetçiler tarafından değerlendirildi. Öneriler de geldi iktidar cephesine. Ancak bir taraftan bunlar olurken valiye uyarı cezası gelmesi de gündemde. Şimdi biz Milliyet Gazetesi'nden Melih Aşık bu konuda neler yazmış bir ona bakalım. Birazcık gülümseyerek başlayabiliyorsak güne ne mutlu efendim. Öyle olduğunu umut ediyoruz ama gülümsemek de olmuyor. Hayatın gerçekleriyle de yüzleşmek gerekiyor. Şimdi Rusya'ya gideceğiz biz. Greenpeace aktivistleri biliyorsunuz orada yaptıkları bir gösterinin ardından tutuklanmışlardı. Aralarında Türkiye'den Gizem de var o aktivistlerin. Dün bu konuda yeni bir gelişme yaşandı. Tutukluların hepsi Sankt Petersburg'daki bir cezaevine nakledildi. Kıbrıs'a devam edelim. Kıbrıs adasında bir türlü bulunamayan çözüm futbol alanında hayata geçirilebilecek mi? Geçtiğimiz hafta imzalar atılmıştı bu konuda FIFA ve UEFA nezdinde. Adadaki her iki federasyon birlikte çalışmak için ilk adımı atmıştı. Ancak imzalanan o taslak metnin hayata geçirilebilmesi için federasyonların kendi içerisinde bunu onaylaması, yani futbol kulüplerinden destek almaları gerekiyor. Fog Haber ekibi Kıbrıs'ın kuzeyinde, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde futbol kulüplerinin bu konudaki tepkisi ne? İşte bunu ölçtü. Adada bir futbol barışı sağlanacak mı, sağlanmayacak mı göreceğiz. Sokağın da nabzını tutacak bugün ekibimiz, bakalım oradan neler yansıyacak. Yarın sabah paylaşıyor olacağız biz. Herkese günaydından. Futbol sahalarından şimdi basketbol salonlarına geçelim efendim. Bir kaza yaşandı ki sormayın. Oldukça renkli gerçekleşen bir karşılaşma esnasında bir basketbolcu smaç bastı ama potanın altında kaldı. O anlarda bakın neler yaşandı. Bugün de yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Herkese günaydın da çok talihsiz bir kaza. Neyse ki ucuz atlatılmış diyoruz. Ve günün fotoğraflarına göz atmaya başlıyoruz şimdi. Herkese günaydından. Bugün de veda vakti efendim bizim için. Yarın sabah sizlerle buluşuyor olacağız. Yine saatler yediyi gösterdiğinde o zamana dek hoşça kalın. Hep mutlu haberler alın diyelim. Günün bizsiz devamı umarız sizin için keyifli geçmeye devam eder efendim.
The end is near, and so I face the final curtain. My